Dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa yüz seksen dokuz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa yüz seksen dokuz cevapları. Sevgi Yayınları yandaki üçgenlerin köşeleri olan kırmızı, mavi ve yeşil noktaların doğruya kaçar birim uzaklıkta olduklarını belirleyiniz. Üçgenlerin verilen doğruya göre simetrik olup olmadıklarını söyleyiniz. Patatesi keserek iki parçaya ayırınız, bıçağı dikkatli kullanınız. Patates parçalarından birinin üzerine istediğiniz bir geometrik şekli çiziniz. Çizdiğiniz şekil yüksekte kalacak biçimde etrafını kesiniz. Bu şeklin iç kısmını sulu boya ile boyayınız. Patatesin boyalı yüzünü dosya kağıdının üst kısmına bastırınız. Patatesi kaldırıp dosya kağıdını, kısa kenarlarının köşelerini çakıştırarak ikiye katlayınız. Kağıdın üzerine elinizle bastırınız. Kağıdı açınız. Oluşan kat çizgisini cetvelinizden yararlanarak çiziniz. Kağıdınızda oluşan şekillerin katlama çizgisine göre simetrik olup olmadığını söyleyiniz. Cevap. dördüncü Sınıf Sevgi Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz seksen dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.